Ben öğretmenim yeni bir giriş buldum. Savaştaydım, ölmüş benim şey. Şifacı ölmüş. Bir savaş yapıyordum en son. Hadi lan alın. Almıştım zaten. Uhu. Cadılar Bayramı. Furkan bakın ne önüne unutmuştu Lana. Altın olduk be. Şifacı yapalım hemen. Şöyle. Müzikten tırsıyorum lan. <laughs> Ne biçim müzikse artık. Bu aralar videolar azaldı. Doğru düzgün video gelmedi. Güzel bakın. Bak gibi bak. Arkadaşlar Boom Beach çeksem duvar yok ki Boom Beach'te de. İğrenç bir oyunu. Ben hiç sevmiyorum. Oynuyordum, çok güzeldi. Dünyanın en iyi oynayanıydım ben. Abarttım ama değil mi? Dünyanın en iyi oynayan değildim de çok iyi oynuyordum o zamanlar tabii. Abiniz kılıcı çok iyi oynuyordu. Alacaksın bari kardeş. Alacaksın boruyu. Bütün altınlarını alırım senin. Alacaksın boruyu. <laughs> Boru tam benim için. Bu ezberlemeyi nereden öğrendim derseniz neydi onun adı lan? Oyun portalına alacaksın boruyu Sarp. <laughs> Şöyle büyü basalım. Büyüler de çok komik olmuş artık. Öyle böyle bir şey. Oğlum insan tırsıyor müzik. Müzik dedim. Hemen şunun seviyesini çıkartalım. 3 seviye yapalım. Küfür etmeniz doğru olabilir çünkü hiç goblinlerle aram yok zaten. Ekin'in köyüne gidelim. Ekin benden iyileşti. Biliyorsunuzdur hepiniz. Ekin'in köyü. Ne şey var. Özge. Deniz kızı. Çok arkadaşım var. Abi sen eskiden çok ejder yapıyordun. Ne iş? Ejder basıyor mu lan? Bir şeyler basmış bu. Ama ne bastığını anlamadım. Ejder basmış olabilir mi? Cevapta yazdım, bir şey vermedi cevap. Bir cevap bile gelmedi.
Arkadaşlar siz bu köyü yener misiniz? Yani ben bu köyü yenerim. Şöyle bakarsınız. Hem ganimetini niye dışarı koyuyorsun? Ya da koyarsan dışarıda sayılıyor kardeşim. Bunu her şey hava fırlatacak. Oha ne kadar vardır. Yuh. Paraya bakalım. Ona yok diyeceğim. Arkadaşlar biz 1000 yapıyoruz. 1000 derken trilyon değil de 100.000 yapıyoruz. Çok pis zorlanıyoruz. Tabii 100.000 yaparken ben de yorganla oynuyorum. Hep böyle şeyler çıkınca yani yorganla oynuyorum demektir. Böyle kusura bakmayın. İkin köyünü taradık baktık hiçbir şey yoktu. Bu korkuyorum müzikler. Klanın şeyini kontrolü klan savaşları yapıldı. Bitti klan savaşları. Klan savaşları. Klan. Kardeş. İki barla aşağı düşmüş. İsa gitmiş klandan, ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Ekini bir daha şey yaptık. Ziyaret ettik. Burada. OMK ne biçim bu lan? Ne var? Abi Clash of Clans oynamayı unutmuşum. Ya. Unutan ben. Uhu. Salan köyüne bakalım. Abi bak abartıyorsun galiba. 9 seviye köy binam var. Al kupana bakarsan kardeşim çok az. Yani şu anda bayağı olmuştur. Yani olması gerek. Oo, 5 seviye barbarlar var 4 tane. Barbar kralı var. 4 seviye. Pek alamıyor çocuk. Babana pek ağlasın. <laughs> Hemen son seviye. Şunun sesini bayılmam. Şunun sesine bak lan.
Disk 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 disk. Şarkı yaptım lan. Taklaya geleceksin kardeş. Takla şov. Takla şov. Alacaksın boruyu. Buralar hep çok sıkıcı geçiyor ya. İlla bir asker falan bas falan. Ama sen çıkarmadın mı? Hareket hızı 33. Hasar türü tek hedefi kara 1. Eğitim süresi 30 kara. Yüksek eden kaynakları maksimum 2 hasar, seni yükseltelim kardeşim. Maksimum 3 oldu abi. Abi ejder gönderin arkadaşlar. Ben böyle klanım var ya. Böyle bir klan yok kardeşim arkadaşlar. Ama klanı ayrılacağım. Da şey burada abim var. Abim derken de benim bizim mahalleden tabii. Hava. Bir seviye. Ali Osman abi havaya atmana gerek yok. Gümüş. Arkadaşlar altına geçtiğimden beri ne oldu?
Oğlum arkana Götür. Yok, yemek yapacağım, pilav yapacağım.
Ekini çağır. Aynen girdi odaya. Bir dakika. Neyse geldim arkadaşlar. Baba hemen girdi odaya. Şimdi güneş oldu. Bunu klan arayalım. Sonra benim takımımı bulalım. Hemen şuraya FB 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 FB. Bak gibi bak.
16 üyesi var oranın. Nasıl bir... En üstteyim tahmin ettiğim gibi. Bu ne biçim klan? Dur lan. Hatta alttakilere bakayım. Oğlum. Birisi var mı klanda? Yok. Klanda lider yok ki. Klan şeysiz. Ayrı. 9'a bir tık yok. 9'dan taşımız. Güzel bir klana benziyor. Şu Özge'nin klanına bakayım ya. Arkadaşlar. Ne biçim klan bu? Benden daha iyi oynayanlar var. O yüzden kesin ejder vardır bunlarda. Hani olmasa ya. Ben şu anda ejder bulmak için yapıyorum. Ejder kullanmak da istiyorum. Hayır. Hoş klanı. Kaç tane var istiyor? Ödüller. Yuh! Peki kaç? Ha. Oh, sonunda verdim. <laughs> Video boşuna uzuyor. Bu videoyu durduracağım. Klana girmeye çalışacağım arkadaşlar maalesef. Belki giremem. Bilmiyorum işte. Boş ver. Geldim arkadaşlar. Bir istek atalım. Kim gönderdi abi? Abi beni niye klana atıyorsun? Sen lider misin?
Abi bir klan bulamadık gitti arkadaşlar. Aşağı klan yazın bari bir gireyim. Bulayım bir klan. Şuna katıl. Klan güzel. Hiç kimse oyuna girmiyor. Ne biçim klan. Sağa yazdık gelip sağa mı? Yukarı. Ne biçim klan çıkıyor. Çok güzel ödüllerimiz var ama bir şeyimiz yok. Bir oyuna girmiyorsunuz. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Ne diyeyim ben ya? Ne diyeyim? Ne diyeyim? OMK şeyine bakın. Bir öyle ya. Ne bir ipucu mu veriyordu orada? Bir fazla eğitim içinde bir. Tamam arkadaşlar, bay bay.